Yeşil mercimeği şöyle bir gösterelim. Tam on üç dakika oldu, görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün size güzel bir çorba tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Yemeğimiz herkesin evinde bulabileceği malzemelerden olacak. Burada bir su bardağı yeşil mercimeğimiz var. Önce mercimeğimizi bir yıkayalım. Ee, hangi bardakla mercimeği ölçtüysek suyunu da ona göre ölçeceğiz. Yeşil mercimeği yıkadım getirdim. Bir su bardağı yeşil mercimeğe iki su bardağı su veriyoruz. Suyumuz sıcak da olabilir, soğuk da olabilir, hiç fark etmez. Pişme süresi kaynadıktan sonra belli olur. Şimdi bunu ocağa vuracağız. Yeşil mercimeğimizin altını yaktık. Hemen ne yapıyoruz? Bir kapak kapatıyoruz. Kapağı da biraz ılık bırakıyoruz ki kaynadığı zaman taşmasın. Ee, kaynadıktan sonra altını kısacağız. Pişme süresi mercimeğin e, cinsine, kalitesine göre değişir. E, normalde pişme süresi on dakika. Bu bazen on iki dakikaya da uzayabilir, on üç dakikaya da uzayabilir. Şöyle gösterelim, mercimeğimiz kaynamaya başladı. Hemen kapağı tam kapatıyoruz. Şöyle bir de ocağın altını gösterelim. Özellikle suyunu ölçülü veriyorum. Tencere ne kadar dar olursa, suyu az olursa mercimeğimiz daha çabuk pişer. İçinde ısı patlaması olur. Soğanımızı soydum, hazırladım. Bir tane büyük boy soğan. Soğanları çok ince doğrayacağız. Soğanlarımız da hazır. Ee, tabandan lezzet versin diye en küçüğünden üç diş sarımsak doğruyorum. Sarımsaklar büyükse iki tane de doğrayabilirsiniz. Burada e, yine üç diş sarımsak var. Bunlar ufak. Bunları yemeğe en sonunda ne yapacağım? Dövüp atacağım. Bu yemek neyi sever? Limonu sever. Hemen şöyle bir limon sıkıyorum. Ocağın başına hazırlık. Bir tane de orta boy limon. Burada bir yemek kaşığı domates salçası, bir fincan arpa şehriye, bir yemek kaşığı da unumuz var. Ocağın başına geçiyoruz. Yeşil mercimeği şöyle bir gösterelim. Tam on üç dakika oldu, görüyor musunuz arkadaşlar? Yeşil mercimekler yarılmaya başladı. Ee, içinde de suyu kalmadı. Şöyle bakın. Suyunu işte e, onun için ölçülü veriyorum. E, yeşil mercimeğin suyunu kullandın, kullanmadın. E, kara suyu falan diye bir sorun da kalmaz. Direkt mercimeği bu şekilde kullanabilirsiniz. Kapağı kapatıyorum. Bunu kenara alıyorum. Çorbamızı, yemeğimizi yapmaya devam ediyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Bunu ister sıvı yağ, ister zeytinyağı, ister tereyağı. Elinizde hangi yağ varsa onunla yapabilirsiniz. beş kişiye ortalama yarım fincan civarında yağ hesaplayacağız. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğanları atıyoruz. Soğanları çok iyi kavuracağız.
Soğanımız kavruldu. Şöyle gösterelim. Orta ateşte kavurduk. Ortalama beş dakika sürdü. Şimdi salçasını atıyoruz içine. Tepeleme bir yemek kaşığı domates salçası. Salçayı da güzelce bir kavuracağız. Şimdi her zaman aynı şeyi söylüyor demeyin de e, salçayı iyi kavuralım ki midemizde yanma ekşime olmasın. Ortalama üç dört dakikada salçayı kavuracağız. Orta ateşin altında ortalama üç dakikada salçayı kavurdum. Şöyle göstereyim, bir yemek kaşığı un atıyoruz. Şöyle unla ne yapıyoruz? İyice bir salçamızı karıştırıyoruz, soğanlarımızı karıştırıyoruz. Unu attıktan sonra yanınızda bir su bardağı soğuk su hazır olsun. Ortalama on beş yirmi saniyede unu karıştırdım salçayla beraber. Hemen bir su bardağı soğuk suyu veriyorum. Soğuk su hem salçamızın rengini güzel çıkartacak, hem de unun toplanmasını önleyecek. Bundan sonraki vereceğiniz su sıcak su olabilir. İlk su mutlaka soğuk su olsun. Su ayarlamasını daha sonra yapacağım. Şimdi ben sıcak su veriyorum. İyice karıştırdım. Dördüncü bardak sıcak suyu veriyorum. Toplamda bir su bardağı soğuk su, dört su bardağı sıcak su oldu. Şöyle bir karıştıralım. Burada bir fincan arpa şehriye var. Onu boşaltıyoruz. Yavaş yavaş ara ara karıştıracağız. Arpa şehriyeler içinde şöyle bir şişecek. Beyaz beyaz bir içinde görünecek. Çorbamız kaynamaya başladı. Hemen çorbamızın altını biraz kısıyoruz. Orta ateşin altına aldık. Haşladığımız yeşil mercimeği de döküyoruz içine. Sıkmış olduğumuz bir tane limon suyunu döküyorum içine. Tabii ki bu limon suyunun da önemli bir detayı var. Limon suyu bazı çorbalarda tepki gösteriyor. Nasıl bir tepki gösteriyor? Bazı çorbaları ne yapıyor? Çok ciddi manada sulandırıyor. Bazı çorbaları da taş gibi yapıyor. Limon suyuyla kaynadıktan sonra su ayarını yapacağım. Kısık ateşte çorbamızı ortalama on beş dakika bir kaynatacağım. Çorbamız tam yedi dakikadır kaynıyor. Şöyle bir göstereyim. Bayağı da bir yoğunlaştı. Ee, ben buna su katmayacağım. Suyunu en son katacağım. Daha önce de söylediğim gibi. Ne kadar az su, yemeğimiz o kadar çabuk pişer. Yemekte e, tencerenin içinde bir ısı sıkışması olur. O da yemeğimizi daha çabuk pişirir. Ortalama yedi dakika oldu. E, bunu benim ikinci kere karıştırışım. Ara ara karıştırın. Karıştırmayı unutmayın. Tam on üç dakika oldu. E, şehriyenin bir tanesini şöyle ne yaptım? Aldım kaşıkla tadına baktım. İçindeki şehriyelerimiz olmuş. Ocağın altında şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı pilav demler gibi ocağın altı çok kısık.
Şimdi hem baharat hem su ayarlamasına geldi sıra. üç diş sarımsak, dövülmüş, ezilmiş. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber. Ee, ben acıyı çok sevdiğim için e, bu kullandığım baharatların hepsi acı. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kuru nane. Şöyle bir karıştıralım. Baharatları önce şöyle bir iyice bir yedirdim. Hemen su ayarına geçiyoruz. Toplamda beş bardak su vermiştim. Bu altıncı bardak suyumuz. yedinci bardak suyumuz. altı bardak kaynamış. Bir bardak da soğuk su verdim. Toplamda yedi bardak su oldu. Ee, artık bu çorba pişti, hazır. Ocağımı bir yükselteyim. Sadece bir on saniye kadar da kaynamasını bekleyeceğim. on saniye sonra altını kapatacağım. Tam on saniye geçti. Altını kapatıyoruz. Ortalama iki dakika dinlendireceğim çorbayı. Çorbayı alırken de kepçeyi bir kere daldırıyoruz. Bir dokunduruyoruz, çekiyoruz. Bir daha damlama yapmaz. Şöyle biraz tanesinden bol koyun. Çıkan çorbayı gördünüz. İnşallah öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.